Her tur karakterim yaşlanıyor arkadaşlar. Şimdi sekiz on yaşlarında bir karakter alacağım. Gitgide karakterim yaşlanacak. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kankacığım sekiz on yaşlarındaki karakterleri e, ilk önce alıyoruz. Ondan sonra gitgide yaşlanacak. Bu arada bir şey diyeceğim. Oğlum ölüyorum lan, yardım etsene kanka ya. Leon. Neyse tamam kanka. Gitgide yaşlanacak yani arkadaşlar karakterlerimiz. Şimdi ben mesela sekiz on yaşında gibi karakteri aldım diyelim. İlerleyen zamanlarda işte ne bileyim kırk, ondan sonra seksen falan filan olacak arkadaşlar. Bu arada e, çeşitli e, kutularımız falan filan var, ödüllerimiz. Ne bileyim işte e, kutu mutu falan var, işte star hediyesi falan var. Onları açacağız arkadaşlar bu arada videonun bir kısmında da. O yüzden izlemeyi unutmayın. Ee, unutursam da yorumlara yazarsınız, bir sonraki videoda bu arada e, açarım diyecektim kanka. Bull'un yanına gitmek çok kötü bir hataydı bu arada. Keşke Bull'un yanına gitmeseydim kanka. Neyse, kalan takım sayısı üç diyor abi, öldük ya. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kankacım. Şimdi yirmili yaşlardaki bir karakteri aldım bu arada kanka. Buster karakteri orada genelde yirmili yaşlarda falan filan diye söyleniyor kanka. E, bundan sonra da gitgide yaşlanacak tabii kanka karakterlerimiz. Bu arada Eli karakterini var. Şurada direkt Eli karakterini şuradan alırsak çok güzel olur bu arada ya. Şansa bala Eli karakterini alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Alıyoruz kanka. Tamam, çok güzel. Bu arada arkadaşlar Eli videomu da kanaldan izleyebilirsiniz. Eli ile ilgili de çok güzel bir video çektim bu arada arkadaşlar. E, videoya da like atarsanız çok güzel olur kankacım diyecektim. Şuradaki B karakterini hemen bir alalım. Abi ölüyorum abi abi ya. E ya bir şey diyeceğim, El Primo ne olur kaç. El Primo kaç oradan hiç. Abicim El Primo ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi otuz beş kırk yaş arası bir karakter aldım. Yani abi, abi ortalık ana baba günü. Abi dur dur dur, ben bir geri kaçayım hemen. Ben bir geri kaçayım hemen kankacım, tamam. Şu an çok güzel bir şekilde e, ortadaki yüklerin bir kısmını aldık. Bir kısmı şurada, hemen ben şunları alırsam daha ve beş tane yük olduk ortada yani şimdi. Çok güzel bir yükümüz var bu arada. Onu söyleyeyim kanka. Abicim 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 öldüm bu arada kanka. Colt. Colt bizi sen taşıyacağım büyük ihtimalle. Hank'i orada bence alırlar da neyse, sen kaç Colt. Colt kaç, Hank'e yardım etme. Hank zaten orada gider büyük ihtimalle. Neyse ben zaten dört saniye sonra geliyorum. Kanka bu arada gerçekten çeşitli güzel kutular açacağız. Supercell'in verdiği ücretsiz kutuları biriktirdim ve e, birazcık da e, şeyde vardı. Star yolunda veya e, aşamalı yolunda mı ne, öyle bir yer var yani. Orada var kanka. Yani bayağı bir şey açacağız bu videoda ama izlemeyi unutmayın kanka diyecektim. Bu video diğer videolara göre büyük ihtimalle birazcık daha uzun olur. Kanka üç takım kaldı şu an, çok güzel. Şu an çok güzel ilerliyoruz ama kanka bir şey diyeceğim. Şu on bir yüklü olan elemana bence sataşma. Senin sekiz yükün var. Adamın on beş yükü oldu şu an yani. Neyse tamam, on bir yükü yok muydu oğlum bu çocuğun? on bir yükü yok mu? Ne ara on yük oldu? Neyse hemen bu arada şuradaki adama bir dalmak istiyoruz kankacığım. Abi bir şey diyeceğim. Abi hayır hayır ya hayır ya, ben daha yeni doğdum. Ben niye öldüm hemen ya? Neyse tamam, sıkıntı yok kanka. Bu arada arkadaşlar bu video bittikten sonra kutuları büyük ihtimalle birazdan açacağım. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hatta kostüm bile satın alabilirim bu videoda. Ee, kalan takım sayısı üç diyor bu arada kanka. Kalan takım sayısı üç hala. O O birazcık sıkıntı ya. Kalan takım sayısı iki olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Takım arkadaşlarımın on iki tane şeyi var abi. Yükü var. Yani adamlar başından beri hiç ama hiç e, ölmediler. Ve ortaya ya ortaya gittiğim gibi beni takır takır kesiyorlar. Çünkü benim hiç yüküm yok. Büyük ihtimalle de yenildik kanka şu an Hank karakteri yoksa yenilmişiz. Neyse tamam, güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum ama neyse tamam, bu, bu önemli değildi arkadaşlar. Hemen bu arada şuradaki şeylerden bir şeyler açmak istiyorum kanka. Burada ne varmış? Ee, bir tane star hediyesi, bir tane aşamalı, bir, iki tane aşamalı var kanka. İlk önce aşamalılardan başlamak istiyorum. Aşamalıyı açtık ve kanka hiçbir şey çıkmadı. Star hediyesinden de büyük ihtimalle bir şey çıkmaz ama diğer e, aşamalıdan bence güzel şeyler çıkabilir. Bu arada arkadaşlar hediyelerimiz de var daha çok. E, onları açacağım şimdi. Bu arada buradan gerçekten bir şey çıkmadı. Hayal kırıklığıydı kanka. Ama burada hediyelerimiz var kanka. Hediyelerimizi de açmayı unutmayın. E, açmayı unutmayalım kanka. Ee, arkadaşlar buradaki hediyelerin çoğundan çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Zaten üç tane var. Keşke şu, şunu videoya başlamadan önce aldım. Keşke almasaydım. üç tane var kanka. Bir tanesini açıyorum. iki tanesini de e, videonun ilerleyen kısımlarını açarım. Çünkü bu videonun birazcık daha uzun olmasını istiyorum. Ender, süper ender. Ah be. Neyse tamam abi, tamam tamam. Şu an çok açasım var ama neyse açmayacağım kanka. Hemen bu arada arkadaşlar şuradan çıkıyorum. Çıktım mı yoksa kutumu aldım abi. Yanlışlıkla kutu almışım. Neyse kanka. Açalım, bu arada bundan da bir şey çıkmadı. Kankacığım gerçekten tüm hepsini aldık. Gerçekten bir tane kaldı ama onu da gerçekten bırakmak istiyorum. Hadi bir sonraki yaşlı karakterimize geçelim. Arkadaşlar ortalama elli beş yaşlarında bir karakter aldım. Bu arada Stu karakteri bizim peşimizden gelecek gibi de neyse bombamızı hemen şuna bir verelim kanka. Bir de e, burada birazcık daha beklemek istiyorum kanka. Bizim kutuları bir o alsın veya almayacaksa ben şöyle bir alayım. Tamam şu an çok güzel kanka ama bir şey diyeceğim. Bu Stu karakteri galiba bizi alacak kanka. O yüzden birazcık daha korkuyorum ama neyse tamam kanka. Ee, birazcık daha korkak oynamak istiyorum kanka. Çünkü bu karakterler Dynamike'la da birleşirse beni çok pis bir şekilde öldürebilir. Çünkü ben kısa alana vuruyorum. Ee, onlar uzun alana vuruyor. Uzun alana vurdu. Bak hala takip ediyor bana ama sinirlenmeye başlayacağım. Neyse tamam abi. Hemen şöyle bir geri doğru kaçayım. O büyük ihtimalle odak noktasını değiştirir yakında. Tamam. Şu an kalan yedi savaşçı var. Dynamike'ın yanına gittiğimiz için Dynamike bizden uzaklaştı ama biz kaçınca büyük ihtimalle yanımıza geri döner. E, neyse kanka bu arada şurada Berry karakteri varmış. Hemen Berry karakterine şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arada birazcık Berry karakterine yaklaşmak istiyorum da neyse bak uzaklaşınca Berry karakteri bize yaklaşmaya devam eder büyük ihtimalle. O yüzden çok da uzaklaşmak istemiyorum diyecektim de. Neyse tamam, odak noktası herhalde değişti. Ortaya falan atmaya başladı herhalde kanka. Yavaştan bir ortaya girip ortanın hakimiyetini ele almak istiyorum diyecektim. Shelly karakteri bizi öldürdü. Ah be. Arkadaşlar oyundaki en yaşlı karakterlerden birisini aldım. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu arada arkadaşlar üçlü hesaplaşma açmak istedim. Çünkü diğerlerinde çok kolay bir şekilde yeniliyorduk. Hemen üçlü hesaplaşmayı açtım. Kanka Dynamike en yaşlı karakterlerden biri. Ortalama yetmiş yaşlarına sahip. altmış yaşlarına sahip bir oyuncu bulsaydım alacaktım ama zaten El Primo elli beş olduğu için El Primo'yu Abi dur, El Primo'dan sonra zaten bir tane daha gelmesini istemedim. Bu arada neyse, Dynamike, Dynamike iyi. Dynamike iyi şu an. Dynamike'la iyi oynuyormuşum birazcık. Yani çok az. Diğer karakterlere göre birazcık daha iyi oynadım. Ne varsa yaşlılarda vardır demişler bu arada arkadaşlar. Eski toprak bu arada Dynamike. O yüzden birazcık iyi oynayabiliyorum. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Neyse hemen bu arada arkadaşlar yüklerimizi topladık. Şu an galiba oyunun en fazla yüküne sahip olan kişiler biziz. Hemen bu arada etrafa şöyle birazcık sallamak istiyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Galiba Ziki karakteri bizi alacak. Neyse hemen şöyle birkaç tane bomba yolladım ama e, takım arkadaşlarımız, evet kanka sen sen kaldın ve yani dokuz saniye daha beklemeniz lazım benim geri gelmem için. Tamam şu an çok güzel. Birazcık orada pus kanka. Ben zaten şimdi geleceğim. üç, iki ve bir kanka. Tamam ben şu an doğdum. Ee, diğer arkadaşımızın da doğmasına zaten yakın e, bir süre vardır. Hemen bu arada Raf karakterinin bayağı yükü varmış. Raf karakteri büyük ihtimalle bizden aldığı yüklerle e, o kadar fazla yüke sahip oldu. Bu arada ben ölürsem takım arkadaşıma kalıyor tüm yük. Ölmek istemiyorum diyecektim. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten yirmi bir yüklü adamı alamayız diye düşünüyorum ve yani ben doğsam da burada bir etkisi olmayacak. O yüzden neyse tamam bir şey yapmayacağız yani şu an. Şu an, şu anlık büyük ihtimalle direnemeyeceğiz kanka. Neyse bakalım. Ne olacak biz de bilmiyoruz. Bu arada arkadaşlar Dynamike yetmiş yaşlarında ve Dynamike'dan sonra yaşlı bir karakter yok. Bu arada ne yapacağımın hakkında ben de bayağı bir bilgisizim. Yani şu an büyük ihtimalle yenildim abi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok, yenildim.
Çok kötü hamle.
Bu video birazcık daha uzun oldu. Umarım izlemişsinizdir. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz nofayi fanısınızdır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay efendim.